Hay Allah, kim arıyor şimdi?
Buyurun.
İyi günler. Ee, Sadık Bey'in telefonu evde unutmuş da. Onu getirmiştim.
Hangi evde?
Benim evde.
Ah, Müjgan Hanım. Müjgan Hanım. Size mi kalmış?
Evet. Buyurun.
Ay, buraya kadar zahmet etmişsiniz.
Postaneden aldım evin adresini.
Kaybettiğimin bile farkında değilim.
Zaten kaybetmiş de sayılmazsınız. Ee, hani acil bir şey olur belki diye getirmek istedim. Zaten epeyce de çaldı.
Çok teşekkür ederim. E madem buraya kadar geldiniz, buyurun içeri, e, bir kahve içelim.
Ee, yok, biraz işlerim var. Başka zaman inşallah.
Peki, siz bilirsiniz.
İyi günler.
İyi günler.
Hayırdır abi? Sen bu kadının evine mi gittin?
Evet gittim, ne olacak?
Niye? Ne işin vardı?
Senin postanede yaptığın kabalığı telafi etmek için gittim, kadından özür diledim.
Bir dakika, bir dakika. Niye özür diliyorsun? Kim ki bu kadın? Rüçhan'ın ahbabı. Niye kendini böyle düşürüyorsun?
Kendimi ne düşüreceğim? Ben olması gerekeni yaptım. İyi ki de yaptım. Ayrıca Rüçhan'ın ahbabı diye niye aynı kefeye koyuyorsun? Tanımadan, bilmeden ne diye insanlar hakkında önyargılı davranıyorsun ki sen? Aa! Güzel kızım. Bir baba olarak yaşadığın duygusal çöküntüyü görüyorum kızım. Ama seni teselli edemem. Aşk girdi miydi insanın kalbine? Gözler kör olurmuş, kulaklar da sağır. O yüzden diyeceklerim sadece gördüklerimden öğrendiğim kadardır. Ben ilk olarak annene aşık oldum. Onu çok sevdim. Eğer biz kavuşamasaydık çok acı çekerdim. Onu unutmam zordu. Belki de hiçbir zaman unutamazdım. O yüzden sana sevdiğini unut kızım demeyeceğim. Ama aşk yüzünden kendini harap et de demeyeceğim kızım. Eğer aşka düştüysen hakkını vererek geç bu sevdanın içinden güzel kızım.
Gözyaşlarını, acını çoğaltmak için değil, yüreğinin taşlığını yıkamak için dök. Bir de sakın unutma. Aşk da bir mekteptir. Öğretir çok.
Haklısın baba. Benim de yüreğimi dinleyerek büyümem tesadüf değilmiş demek. Korkmadan, sakınmadan acıma dokunmayı öğrenmişim ben. Payıma düşenden de, onu yaşatandan da razıyım.
O zaman seni güçsüz bırakan hastalığını da ihmal etme. Tedavine devam et. Hem hastalığın hem de yüreğin bir avazda iyileşsin. Tamam mı güzel kızım?
Tamam babacığım. Söz veriyorum sana.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.